Koltuğum beni rahatsız ediyor.
Koltuğum seni rahatsız ediyorsa o zaman herkese selam arkadaşlar, hoş
Evet.
Of!
geldiniz. Bugün yanımda Sıla Dündar, ben Ahmet Can Dündar, sağımda Mert Eren Bülbül.
Bir anda geldi, gördünüz mü?
<laughs> Bugün üçümüz cringe TikTok videoları izliyoruz Mert.
En sevdiğim.
Evet.
Çekmeyi de çok severim, izlemeyi de çok severim.
Dinle bu şarkım sana. O zaman ben direkt başlatacağım abi, çok heyecan.
Ahmet'e cringe bir tane TikTok çekelim dedik, 20 milyon izlendi. Ben sürekli cringe TikTok çekeceğim.
Oğlum cringe içerikler niye bu kadar izleniyor ya?
Böyle çekeceğim. Şey, ne haber?
Gerçekten cringe TikTok çektik, 20 milyon izlendi.
Bugün tepki vereceğiz değil mi, o kadar?
Evet, bugün tepki vereceğiz.
Evet.
Okey. Hazırım, çok heyecanlı.
O çok eğlenceli. Ben hep tepki videosu çekmek istedim biliyor musun YouTube kanalımı açtığımdan beri.
Sokakta yürüyorsanız ve köpekler size havlıyorsa ona dönüp deyin ki Kıtmir'in selamı var.
Neyin selamı var dedi?
Kimiz?
Kıtmir.
Kıtmir ne?
O ne demek?
Hangi gitmiyor? Çoban olan mı? Aynen o şey var ya.
<laughs>
Sağını söylüyor.
Yürüdüğüm yollarda çiçeklere asla basmadım. O çiçek bulutlara güneş olurken ben sırtımda taşıdığım bulutlara yürüdüm.
Ya ben bundan çekmek istiyorum.
<laughs> Yürü be ama. Evet. <laughs> O bizim şey değil mi?
Allah! <laughs>
Ayna geçişleri misin ha?
Aa, çok iyiydi.
Ki hey Mehmetcan o zaman bu çocuk bundan sonra.
<laughs> Ey Mehmetcan.
Abi bu çocuk inanılmaz bir çar ya.
Ya Mükremin Gezgin ya.
Bu bir tane çöpte çöp atarken bilmem ne bir tane video çekti bu çocuk. Haberlere falan çıktı kanka. Linç yedi.
Şeyle değil mi? Şunla.
Hı.
Aynen onu izledim galiba. Şey ben gelinlik giydiği videoyu izledim.
Gereksiz hareketler ya. Ne düşünüyorsun bu çocuk hakkında?
Evlendi. Bu kararına saygı duyuyorum ama böyle de yapmamalı yani.
Abi hayır, cinsel tercihlerine ben de herkese saygı duyuyorum da bu saçmalık ötesi ama.
<laughs> Böyle yapmamalı yani. Böyle göstermemeli değil mi
Sence Sloş?
Ben tanımıyorum.
buna?
Biz de tanımıyoruz Sıla, oturup kahve içmedim adamla.
Ama siz çok izlemişsiniz. Ben yeni görüyorum daha.
Nasıl sen Mükremin Gezgin'i ilk defa mı görüyorsun?
İlk defa.
Sen Mükremin
Sen hayatından
Evet.
Gezgin'i tanımıyor musun?
bir damarın eksik yaşıyorsun. Bir de Onur Bal. Onur Bal 34.
Abi dur, onlar sonda kanka. Onlar sonda çünkü eğleneceğiz.
Tamam okey. Ama onu izleyelim, tamam mı?
O cringe içerik değil, kaliteli içerik oğlum.
O çok iyi ya.
O kaliteli içerik.
Ben o adamla video çekmek istiyorum.
Kurban bayramı öpecek elim bile yok. Annesi babası olanların ne kadar şanslı.
Ne oldu ben anlamadım.
E diyeceğim kanka, zor tamam ne?
Dur, devam ediyor.
Devam değil abicim, başka videoya geçti.
Ama soldaki aynı kaldı, evet.
Hayır, devam ediyor.
Hepsi bana haram olur. Sayılı günler geçmez olur. Ne oldu Yağmur?
Abi onları çok özledim, çok özledim.
Kalk kalk, üzülme, toparlan, sen güçlü bir kızsın. Özlediğinde gökyüzüne bakalım. Onlar da bize bakar şu an.
FBI geldi ama içeri almaya.
Ben anlamadım hiçbir şey.
Oğlum ne oluyor? Kısa ya.
Ne oluyor abi?
Ben hala devam ediyor oğlum.
Ha ben gideyim.
<laughs> Hala çocuk da yan yan yürüyor.
Ne alaka?
Neyse ya, sayamayacağım. Hepsi senin olsun.
Oğlum ne izliyoruz ya?
<laughs> Kitlendim ben ha.
Ben hikayeden o kadar koptum ki başta ne diyordu, yürüyüş ne alaka, sonra niye para verdi videonun sonunda adam bu kıza.
Benim... Sence Sloş? Benim verecek bir tepkim yok abi. Ben kilitlendim kaldım salak gibi.
Ben anlamaya çalışıyorum.
Şey, subliminal mesajlar yemiş gibi hissediyorum kendimi.
Arkadaşlar bunu anlayan varsa POV soru işareti.
<laughs> Değil mi?
<laughs> POV sizde.
<laughs> Devam ettiriyorum arkadaşlar.
Yürüdüğüm yollara
<laughs> Ya bu cringe değil ki bunlar.
<laughs> Bu eleman çekiyor.
Dalga geçiyorlar ve dalga geçmeleri komik.
Kanka bunlar evet. Ne bu böyle olsun.
Olur, o da güzel. Gülüyoruz.
Anne hadi. Başlıyoruz. Selam akıma. Akım değil, akım. Akın kimdir?
<laughs>
Anne.
Dur oğlum şey biliyorsun. Dur oğlum baban intihar ediyor şu anda. <laughs> Öyle mi?
Hayır. Küçük çocuğa eve gidelim diye çocuk.
<laughs>
Ya anne hadi. Tamam hayır. Ben yaptım ben çünkü ben paylaşmışım.
Ablanın triplere bak, Aleyna Tilki sanki ya.
Değil mi, değil mi?
<laughs> Enes Batur musun kardeşim sen? Yok ben yapmam.
<laughs>
Ya akım işte. Bir tadına bak ne olur. Bir sır. Ne?
Tırnaklarını pistir ben onu yemem.
Anne hadi.
Benzemiyor böyle.
Ne yapayım? Ye.
<laughs>
Ay.
Oh, ağzıma girdi bir de gördüm.
Abi puan verelim bir de cringe TikTok videolarına ya. 10 üzerinden. Ben buna 8 veriyorum.
Ama bunlar çok cringe değil ki.
Ben bu ablaya 7 veririm.
Bak aşırı cringe bulalım. Bir tane.
Böyle boyun kırmalı olur, duvara tırmanmalı olur.
Evet evet bak. Harbi cringe'miş ya.
Bismillah.
Niye şimşek abi?
Ben ne diyeceğimi de bulamadım.
Şimşek değil şimşek.
Puan ver.
Çok garip.
10 üzerinden mi?
Puan ver.
İzlediğim videoların hepsi çok garip videolar.
Kitliyor, ekrana kitliyor ve ne yapacağımızı asla bilmiyoruz.
10 üzerinden mi?
Anlamaya çalışırken video bitiyor. Hiçbir şey anlamadığımda kalıyorum ben hep.
10 üzerinden.
7 veririm ben buna.
Cringe'liğine mi?
Hı hı.
Abi yok, içinden gelen puan.
Ben ablanın kafasına 4 veriyorum.
Ben vermiyorum buna puan abi.
Niye?
Abi şimşeğe 10 puan abi.
<laughs> Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım şimşek dedi.
<laughs> Şimşek.
Neyin adı? Eşeğin adı şimşek büyük ihtimal.
Eşeğe şimşek.
Karısının bir tanesi. Çat çat Kocasının bir tanesi.
Abi çok komik çocuk ya. <laughs> Aynen.
Bu cringe değilmiş abi, ama 10 puan attın gitti.
Tokatlıyor aynen, o çocuk çok tatlı. Abisini de diyor. Ben bununla takipleşiyorum.
<laughs> Yemin et.
Evet, böyle mesela konuşuyoruz arada aynen.
Ama bu tatlı çocuk bu arada, ben görüyorum abi.
İstanbul'a gelince buluşacağız inşallah bir gün.
<laughs>
Valla WhatsApp'tan falan konuşuyoruz.
Ama tatlı çocuk gerçekten.
Şey var ya, bağırıyor. Neydi? Uyurken yapılacak 3 şey.
<laughs> Bir anda ama bu arada iyi izlenme taktiği ha.
<laughs> Evet güzel.
Yakalıyor, videoya girerken bir anda izleyiciyi yakalıyor.
Evet. <laughs> Bir de bağırıyor ya. Böyle yiyordu bir ara. Yayına gidip böyle falan yazıyordum ben. <laughs> Bence bu troll ya, gel.
Kanka evet ya.
Ben troll olduğunu düşünüyorum.
E zaten.
<laughs> İyi troll.
<laughs> Aha. Sıla Mika fanı bu arada.
Mika.
Harbi mi? Ben hiç izlemedim Mika.
Ben yayınlarını izlerim onun genelde.
Sarıyor, çok komik bu arada ya Mika.
Biraz sesini aç.
Şu an bir ses yok zaten.
Aynen.
Ne oldu oğlum?
Ben anlamadım.
Anlamsız şeyler çekiyor.
Şey anlamama challenge bu. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Video kaç dakikadır akıyor? 10 dakikadır akıyor.
Ben 10 dakikada 8 dakikayı ben yok bende.
Ben hiçbir şey anlamadım. Sadece boş bir ekrana bakıyormuşum gibi.
Bedel ödüyoruz bedel Bilocan.
Abi ben ne açıyorum biliyor musun? TikTok slow motion videoları.
Bu da olmadı. Evet ya, eskiler güzeldi abi.
Evet evet.
Enes Alp, bir şey Alp.
Dur.
Buse Korkmaz'ın eski dönemleri. Ben bunların hepsine hakim. Ben TikTok'un ne kadar iğrenç kullu. Her şeyini biliyorum ya.
Hazır mısınız? Hepimiz birimiz için.
Oğlum onlar çok cringe ya.
<laughs>
İnşallah vardır.
O bu şey değil mi? Vurmalı vurmalı falan.
Evet evet.
Hadi koçum, ne soracaksan sor. Sonradan mı şerefsiz oldun? Anadan doğma.
Ya evet işte ben böyle şeyler istiyorum ya.
İşte bu abi, bunlara 10 üzerinden puan vereceğiz.
Bu bıldırcın olsun, bu sen ol, bu ben olayım istiyorum.
<laughs> Bunlardan çekmiyoruz mu abi peki?
Bıldırcın böyle yürüsün istiyorum.
Ne oluyor oğlum?
Oo, kral.
O izleyiciler...
Ya sen yapamıyorsun diye kıskanma, o kadar güzel.
Oğlum ne yaptı, ne yaptı?
Bak şu bakışlara bak bir kere.
Kıskanma.
Oğlum şu bakışa bak. Ananı.
Niye abi sürekli araya Khontkar giriyor?
Of.
<laughs> O neydi ya?
Sen kime vurdun lan şimdi?
Sana vurdum.
E sen şimdi nane yemedin mi?
Üstüne yürümen lazım yok bir şekilde. <laughs>
<laughs>
Bunu izledik. <laughs> 2014 Yaren Alaca değil mi bu?
Sus lan, sus lan.
<laughs>
Ne oluyor ama? Ama güzel cool video ama ha.
İşte
Cool hareket be.
kız yapacak cool tabii şerefsiz.
Allah oğlum salak mısın? Saçın çok güzel.
Ne aynısını erkek yaptı derdim. Şöyle yaptı, iğrenç mi iğrenç dedin. Bundan daha
Evet.
Kanka çünkü bu iğrenç bir hareket amına koyayım.
iyi yok. Çocuğum bu ne yaptı lan? <laughs> Bu böyle yaptı şeyler.
Abi bu iyice beni salak ilan etti ya.
Hayır ya, Sıla
Salak yani.
Haklı, haklı, haklı ama.
doğruyu söyle. Sıla. İzleyicilerine oynayamazsın öyle.
Bir de güzel kızlar ilgimi çekiyor olabilir.
Oo!
Onunu. Bak işte bunlar güzel.
Bak iyiymiş bak şimdi.
<laughs> Bu iyiydi.
Allahu Ekber. Bundan çekelim.
Çok basit ama yaratıcı.
Amına. Bunlar beni delirtiyor kanka işte.
<laughs>
<laughs> Yine ben kontkarım. Dur kaçırdık kaçırdık.
Kimsin lan sen?
Elbet düşecek ama biz yaşadığımız sürece de oyun devam edecek.
Sen bizi tanımıyorsun ha. Bak, atar.
<laughs>
<laughs> Stay wild kardeşim abi. Vahşi kanal. <laughs>
Ben hiç böyle olmadım ya.
Kafa 138.
Yani kaç yaşında bunlar sence?
Beni iyice özenmiş kanka bak.
14.
15 falan, max 15'tir.
14.
Ben hiç 15 yaşında böyle şeyler yapmadım.
Ben de böyle olmadım abi mahallede gerçekten top şey falan, muçi falan oynuyordum mahallede.
Hmm. Maç oynuyordun.
Tas oynuyordum, mutluyordum, annem geliyordu tasoları falan.
Ay yok böyle TikTok var. Senin zamanında vardır kız, bizde yoktu.
Ben.
Sıla müzikali çekiyordu. Çocuğa vurdu kafasına.
Bu da o yap zaten. Maskesini mi aldı?
Bir dakika, maskesini çaldı şu anda.
Ay kokluyor.
Kokluyor mu? Öpüşüyor mu maskesini?
Aga be, o kanka maskesini o
Neden gülüyor ama?
Şarkı çok iyi.
rol verememiş o yüzden.
Şarkı.
Olmaz.
Maskesini sevecek kadar seviyor ama köşeyi bir dönüyor kız başkalarıyla.
Göt cebinden maske çalıp onu kokladı ya.
Rolünden kırdım ben. Olmaz.
Evet o kadara.
Olmaz.
Püh.
Pü diyor, gülüyor sonra.
Püh. Ben de gülüyorum püh dedikten sonra.
Düşmesi lazım yere.
Şarkı çok iyi değil mi ama? Issız duvarlarda yankılar var.
Sen değil. Hepiniz.
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin.
Hadi bakayım.
Kazanamayacaksınız.
Ama ne yani abi gerçekten çok saçma şeyler var ya.
<laughs> Ya bunları Toşko'nun çektiğini düşünsene. Yani.
Toşko da elini sallan burnunu sallıyor.
<laughs> Toşko yokken bile Toşko'yla dalga geçiyorlar ya. Terbiyesizler. Çok tatlı ama.
Zaman. Allah! Bir dakika.
Ne oluyor?
Yanımızda gezemeyecek insanlar profilimizde geziyor.
<laughs>
Abi neden?
Niye birdir bir oynuyor?
Neden?
Slow motion birdir bir pov.
Birdir iki oynarken biz. Bizim çek, bundan çek. Evet, bundan çekelim.
Güzel uçuruyor.
Ah!
Ahmetcan Behlül.
Ulan ağaçmış bir şey oldu sandım.
Ne oluyor lan? <laughs>
Hadi bakayım.
<laughs> Ya yeter.
Hadi biz kaybettik.
Ne kazandın?
Siz ne kazandınız?
Hadi biz ikimiz kaybettik. Sen ne kazandın?
<laughs> Ben kaybediyorum şu an. <laughs> Bir şey kazandığımı düşünmüyorum. Beyin hücrelerim ölüyor.
Ama ağlayacaksan oynamayalım.
<laughs> Şorta bak. <laughs> Video hakkında yorum.
Korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
<laughs> Yürü ya.
<laughs> Nasıl yani?
Ay, ne kadar iyiydi ya.
Nasıl o?
İnandın mı sen onun manken olduğuna? Ben inandım.
Çok ben oğlum gerçek adam mıymış?
Ben fark etmemiştim ki.
Gerçek adammış görmedim sonunda hareket etti.
Ben yo görmedim.
<laughs>
<laughs>
Bazoka mı taşıyorum omzunda? <laughs> Geliyor geliyor. Oğlum ne kamerayı sadece ağır çekim moduna alıp oy yani.
Oy. Kanka yürüyüşü şey.
O yana. Hadi dedi, hepsi geldi.
Aha.
Ama ne istedim?
<laughs> Bu şey değil mi ya 2 sene önce Ahmet Can Dündar?
Fena. <laughs>
Vallahi Allah'tan 2 sene önce telefonda TikTok yüklü değildi.
<laughs>
O ne? O ne? O neydi şimdi?
Olayla alakasını anlamadım ben hareketin.
Abi.
Oldu, bitti gitti.
Gitti tamam mı?
Evet.
Diye tekme atıyor. <laughs> O nasıl bir poz amına ya?
<laughs>
Bir daha.
<laughs>
<laughs> Komik ama.
Bundan çekmek ister misin?
Bak adam amacına ulaştı.
Adam tatlı bu arada.
Adam komik olduğunu düşündü. Siz tabi bilmiyorsunuz ama.
Bundan çekmek ister misin sen?
Ben güldüm, komik bir şey izlerseniz sonra.
<laughs>
Bundan çeksem çekmem.
Müzik ayı zamanı. Ulan
Zor.
Sıla geçen not vermedi Umut'a.
Baba kameraya karşı yürümeyin artık ya lütfen ya.
Ya Deli 146 yok mu ya?
O var burada, o var burada.
Var işte orada. Yüzük tak.
Onunla evlenecek de onu yumruk atarken.
Hayır, hayır neden elini
Çocuklar değişiyor mu kanka?
Hayır, aynı çocuk.
kaldırdı kıza şimdi onu anlamadım.
Kanka şimdi ne oluyor biliyor musun? Çocuk kıza yüzük takarken arkadan başka bir kızın onu kestiğini görüyor. Tam o kıza racon kesmeye gidiyor. O kız onun elini tutuyor. Sen kimsin diyor. Diğer çocuk geliyor onun eline yüzüğü takıyor bir anda.
Neden?
Çünkü TikTok'tasın, hoş geldin.
Ya ama bir hikayesi yok. Bayağı iyiydi Simge ya. Çok eğlendik bu kızla.
Ben bu videoda kimim biliyor musun?
Aa!
<laughs> Ben kimim biliyor musun? O çocuğun memo işleriyim.
Kimsin? Bunun mu?
Evet şu.
Aa!
<laughs> Ben buyum kanka, bu videodaki yerim benim bu.
Memo'su ne kadar belli lan çocuğu.
Emre ben ayrılmak istiyorum. Neden? Başkasını seviyorum. Saçmalama ya. Şaka yaptım.
Şakaya bak.
Ya Emre siktir git Emre.
Ya öyle.
O kadar haklı ki.
Haklı
<laughs> Bunu sen mi söylüyorsun?
Bence de.
dıl.
28 kere aldatılmayı kabul eden adam.
Aynen ama sevgimizi çocuk oyuncağı yapmaz bu yani.
<laughs>
Şaka yapamaz, anladın mı? Aldattıysa aldattım diyecek. Ne oluyor ya?
Neden?
<laughs> Sondaki hareket çok iyiydi ama. İyi intikam aldı Meleğe bana.
Yii! Enes geldi aklıma.
Bir şey diyeceğim. Bence iyi.
Evet, kim geldi aklıma? Enes, Tinder.
Şimdi de 20 kız bir erkekteki kız değil mi?
Evet işte pardon. <laughs> Evet o geldi aklıma.
<laughs> Benim de aklıma geldi. Aklıma geldi deyince. Ananı.
Aga be.
Ne oldu oğlum, ölmüş sevgilim mi geldi aklına? Ne alaka? Bir dakika.
Hayır ona verecekken çocuğa veriyordu, üzülüyor.
Çocuğa veriyor, üzülüyor. Sen ona...
Ama o diyor ki o gururunu ayaklar altına alıyor, ona veriyor.
Aynen. Ben işte ben. Bu beni aldatan sevgilim. Bu
Peki sen böyle
Sen nerede fazla <laughs> affedersin.
da ben. <laughs> Aynen ben.
sen peki böyle gidiyor musun ağlayarak?
Ağlıyor musun affediyor işte.
Yo gelir işte peşimden sonra. <laughs> Bir de dur ya yanlışlıkla oldu falan.
<laughs>
Ben ha tamam o zaman derim. Yeşil duvar görünce heyecanlandım. Şu kadar olsa bile beni heyecanlandırdı.
Deme deme deme.
Ne oldu?
Yürü. Yürü. Yürü lan enayi. Ben anlamadım en başından.
Kız aşık oldu çocuğa da neden ama onu anlamadım.
Tamam, selamlaştı.
O onunla selamlaşmıyor.
Selamlaştı. Kıza geldi.
Ha donuyor kız, tamam etkileniyor anladım ben. O da bay bay.
Ha, o kadar çekici yani. Üf, erkek ya.
Ben de aynısını hissetmiştim. Ondan konuşamadım zaten. Kaldım böyle.
Ne oldu şimdi?
Oğlum ne oldu, ne oldu? Ceketini çıkarıp yere vursaydın bari.
Pov Instagram'dan selam yazmışlardı.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Aga bu ne biliyor musun?
Ya aga
<laughs>
Bu ne <laughs>
sütünüze mi çikolata mı koymadılar aga?
Ne oluyor? Ne oluyor? Kız niye bütün dünyayı yönetiyor? Bir dakika abi.
Karı yarattı.
<laughs> Evet, o kadın geldi.
<laughs> Şöyle yaptı, karı oluştu orada.
Cüzdanı yere attı, arkada köpek gibi eğildi.
Herkese böyle arkadaş lazım ya.
Okey.
Bak pıt karı yarattı.
Tamam, ona kız yarattı.
<laughs>
He, arkadaki çocuğu yalnız bırakmak için yaratıcı oldu bir anda.
Ana! Seni Pov seni kendime sakladım.
<laughs>
Ya nasıl yapıyorum ama? Tam TikTokçuyum ama. <laughs> Oğlum ne oldu?
Oğlum ne oluyor? Olaylar çok hızlı kanka. Olaylar çok hızlı.
Yetişemedim.
Yemin ederim 2 sezon dizi çekildi 10 saniyede ya.
Dojladı.
Bak kız. Anlatacağım şimdi size.
Bir dakika dur şimdi. Çok odaklanıyorum şu anda.
Sesli anlat. Anlayan söylesin ne olduğunu.
Bak şimdi omza.
Çarpıyor, düşürüyor.
Yardımlaşarak anlıyoruz.
İş atmak için tamam.
Özür diliyor.
Şey gel sen de son çarparsın diye.
Bunun sevgilisi bunu kıskanıyor. Sonra ona sarılıp ona gidiyor.
Onun yeni sevgilisi geliyor. Bu da onu dodge'luyor.
Hadi bakayım.
Bu ne? Bu zaten o piçlik yapan bu değil miydi?
Hayır bak bu kızın çiçeğini düşürdü, tamam mı?
Neyin çiçeğini?
Şu.
Bir dakika şimdi bu.
Çiçeğini düşürüyor.
He.
Sonra sevgilisi buna trip atınca sinirleniyor neden diye.
Anladım. Okey okey.
Arkadaki kız da kaçırıyor.
Bu geri dönünce o da gidiyor.
Sen beni dinlemedin hesabı.
Aynen öyle.
Doğru, tamam. Okey. Pov sen beni dinlemedin.
Ha!
Oo.
Aha dur kral.
<laughs>
Kral baştan.
Geldi seninki.
Bayılıyorum ya bu çocuk. Oğlum iyi.
Onu. Pov geri bas lan.
Oğlum çok iyi ya. Şarkılar da çok iyi. Gördün mü verdiği tepkiyi? <laughs> Heyecanlandım izlerken.
Omzuna kızlar yatıyor, istemiyor kanka. Çok cool şu anda, bad boy. Bu video 20 milyon izlenmiştir biliyor musun büyük ihtimal.
Hadi ya.
TikTok'a hoş geldiniz.
Bu beni rahatsız ediyor.
Bu kızı biliyorum ya.
Ne bu?
Kanka bu şeye gitmiş, sarı mikrofona röportaj falan vermişti bu kız. Aptal aptal.
Evet hatırladım.
Beni TikTok'tan takip eden falan yapıyordu kanka.
Evet hatırladım. Röportajı izledim.
Allah'tan hiçbir şey bilmiyorum.
Ben.
O ne alaka?
Sensin değil mi? O da yeni sevgilisi, yeni kitap okuyor. <laughs> Pov yeni kitaplarla bir gün.
He.
Lan niye vuruyorsun kızı piç?
<laughs>
Şöyle.
Sıla'ya tokat atıyormuş gibi yap şimdi. Tam olarak video bu.
Siz anlamadığınız için izlediklerimizi size gösterebiliyoruz böyle.
Evet. <laughs>
Bunu izledik yani. Biz de çok bir şey görmüyoruz. Öyle bakmayın. <laughs>
Üf, söze bak söze.
Ne anlamadım.
Elinizdeki kemikler bittiğinde yanınızda adam diye gezdirdiğiniz köpekler dönüp sizi ısıracak. Vay.
Oy.
Bitti mi kemiklerin?
Bitti.
Yanında adamların şimdi köpek seni ısıracak.
How?
Bu müziği çok seviyorum.
Neredesin tavuk tutsun ve kanasın.
Hiçbir şey anlamadım ama tekrar izlemek istemiyorum sen.
Ben
Çiçek verdi,
Sen?
izliyorum.
kız da düştü, bitti.
Allah Allah. E tam ne oldu, sildin, niye şekil yapıyor ki? Ha. Devamı varmış Mert.
Bak şimdi geliyor hareket. İzle.
Anladım. Sen
Şu adamım ben şu an. <laughs> Ben buyum bak. Şunu izlesen.
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım? <laughs> O da şaşkın amına koyayım.
anca ayağımı alırsın diyor kanka.
Ne oluyor ya? Meto ne yaptın amına ya?
Abi bu akım iğrenç ya. Bir ara bu vardı kanka.
Ne yaptılar lan?
Leş gibi Sıla gözlerini kapat, gözünü seveyim. Ben bir de Mert'i izletip geleceğim ya. Bak şimdi kanka, anlayacaksın şimdi direkt. Bak, elleri tutuyor kızın.
Şeyi yap.
Evet kanka. Ve bunu herkes çekiyordu.
İyi. <laughs> Güzel.
Gel Sıla'm gel, bitti.
<laughs>
Kanka bunları ben direkt suratına tükürmek istiyorum.
Paul seviştik. Öyle bir şeydi.
Evet, Paul sex direkt yani. Ne oluyor oğlum?
Aga <laughs> kapatırken daha çok açmıyor mu bu?
Bir dakika. <laughs> Evet.
Ben anlamadım. Baksana açık kapatıyor.
Lütfen tesettüre girip girmez gelmesin.
<laughs> Çok iyi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bunu çekelim Allah
Bu ne ya?
<laughs> Ben kapanayım.
lütfen bunu çekelim. Ha, sen göbeği açık çekiyoruz ama, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Sen göbeği açıkla geliyorsun.
Tamam. Evet.
Bana, ben seni kabul etmiyorum.
Çarşafla geleyim sonra.
Sonra kapkara geliyorsun kanka, sarılıyorsun, nikah dairesine girerken de sahne.
Evet. Aynen.
Ne oldu oğlum?
Oo. Paul Instagram'dan hey yazmıştır.
Ne oldu? Oğlum alt tarafı kız arkadaşına elini uzattı anasını satayım.
<laughs> Arkadaşım çok iyiymiş bu ya. Sen niye sıkıyorsun o zaman?
Bu abim, bu ben. Bu da bana yazan kişi.
Değil mi? Evet, bu Sıla'ya mesaj atan, Sıla da dövme.
Hadi bakayım.
Hayır, kız ilk önce elini uzatıyor. Bak kıza bak elini
Ay abim izin vermiyor işte, anladın mı?
Ama bu da niye ya?
Sonra ben de geçiriyorum yumruğu.
İyi, bundan da çekelim o zaman.
Evet, bundan da çekelim.
Tamam, ben dayak yerim. Gayrı bu derdim benim.
Eğer bunların hepsi şu anda bu dönemde çekilmiş olsaydı sence arkadaki ses ne olurdu?
Mahvettim. O olurdu bence.
Hayır abi, bence neden hep kader olurdu. Neden hep kader?
Şey de olurdu.
Ödetirdi.
Sensizlik yarim vurdu bu bedeni. Onur Bal izleyelim.
Aa tamam doğru, Onur Bal izleyelim. Onur Bal TikTok'ları yazalım.
Onur Bal'ı insanlar bilmeli.
Zindan ettim, desinler lanetli. Bu çocuk saadetli, her şeyden vazgeçtim.
Çok iyi ya.
Yolunu sen orada duruyorum.
Oğlum bir şey adamda doğuştan ototune var ha, farkında mısın?
<laughs> Oğlum ritim sıfır.
<laughs> Bak bak.
Not.
Bak.
Ben gözlerim yolunu, sen
Bununla yorulma. Ölümlerin sonunda, ölümün yakınında.
bu dostluğa şişe, paragraf yetişmez. Ellerimde bak çiçek senin için.
Fotoğraf yeri, fotoğraf yeri.
Dikenim yok hiç.
<laughs>
Sarı papatyalar dillerine perlensek.
<laughs> Dillerine pelleysen.
Aşkı başlardım artık.
<laughs>
<laughs>
Bir de şey ya.
Helal olsun.
<laughs> Adam
Bravo.
La Onur Bal ya.
<laughs> işkence çekti amına koyayım. Şey var ya, hayallerim Paris, pıtı kıtı.
Çıkarmış, klip çekmiş.
Onun klibi çıkmış. Hayallerim Paris, pıtı kıtı. Kanka dans edelim.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben bu adam gibi roman oynamak istiyorum. Roman oynamak değil, Mert gibi popomu sallayabilmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Çok iyi ya. Bu adam sayesinde öğrendim ben.
Aynen.
Hayallerimiz Paris, yaşantımız.
Pıtı kıtı. Senin adını buldum.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Senin adın Lokale. Yaşantım Somali.
Kestim keyfini bir anda.